Ama bu Facebook'ta biz sizin fotoğrafınızı paylaştık. Altına gelen sorulardan birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. Fatma Zengin Hanım diyor ki, Zahide Hanım senden çok ricam olacak. Ne olursun yalvarıyorum, yalvarmayın ne olur, estağfurullah. Hocam 10 senedir oğlumu göremiyorum. Hocam benim için dua edebilir mi? Tek bir oğlum var, artık dayanamıyorum. Oğlum İspanya'da yaşıyor, hanımefendi Hollanda'dan bize ulaşmış. Evladını görmek için bir anne, tabii bu iş için muhtemelen orada, belki çoluk çocuğa karıştı, orada yaşıyor.
Evet, olabilir.
Ne söylese uygun olabilir duasında?
Yakınları, uzakları yakın etsin Rabbim onlara.
Amin.
İnşallah sevdiklerine kavuştursun.
Amin.
Allah her türlü zorlu sıkıntıyı kolaylığa tebdil eylesin. Evladını da en yakın zamanda kendine kavuştursun, sevenlere kavuştursun.
İnşallah.
Şimdi duada her şey isteyebiliriz. Allah'ın haşa Arapça, İngilizce, Farsça gibi bir dile ihtiyacı yok. Bizi anlar. Her dili anlar. Emekli olmuş röportaj yapıyorlar. Tabii devletten maaş alıyor herhalde. Köye de yerleşmiş.
Oh.
Efendim, güzel de bir köyde yaşıyor. Mikrofonu uzatıyor spiker kızımız. Amca diyor, Allah'tan ne istersin diyor. Emekli de olmuşsun diyor. Ne isteyeyim kızım diyor. Allah'tan sağlık, devletten aylık diyor.
<laughs> O da güzel. Allah'tan sağlık, devletten aylık.
Şimdi güzel bir,
Bak aylıklar da artıyor şimdi. Güzel olacak inşallah.
şimdi doğrudan güzel bir dua. Önce benim de hoşuma gitti ama eksik dua.
Ha, sonra eksik.
Şimdi bir insan, yok sağlık var.
Sağlık yok içinde bir kere. Huzuru yok.
Allah'tan sağlık, devletten aylık.
Ha, Allah'tan sağlık, devletten aylık. Ha.
Yani sağlık da var, para da var.
Ha.
Gerisini düşünmüyor. Şimdi iki dua güzel ama bu kestirmeden söylenen dua. Ben tersini savunuyorum. Diyorum ki duada detayları anlatın. Hikayesini anlatın. Bir tembelin duası var. Onu yeri gelince anlatayım. Şimdi çünkü bir anlatırsam yemek falan soğur.
Tamam, devam. Güzelmiş. Bir tembelin duası nasıl? Bunun tersini yapalım.
Tembelin duası.
Peki hocam, o zaman sorularımıza devam edeceğiz. Sizlerden geldi sorular. Hocam da çayından bir yudum alsın. Daha gelir gelmez bismillah. Hiç susturmadık maşallah. Ama çok da güzel konuşuyorsunuz. O yüzden böyle dinliyoruz biz de.
Estağfurullah.
Devam edelim efendim. İkinci sorumuz geliyor. Buyurun.
Hocam selamünaleyküm. Ölünce nelerle karşılaşacağız? Kabir hayatı hakkında bilgi alabilir miyiz?
Cevabı şimdi.
Hepimizin merak ettiği bir yer. Hiç kaçarımız da yok. Eninde sonunda gideceğiz.
Bir bilsem nerede, ne zaman, saat kaçta, bir bilsem tabutumun tahtaları hangi ağaçta.
Oo.
Bilmiyoruz. Bilinmeyen tarafa gittiğimiz için korkuyoruz. Aslında bilsek korkmayız. Muhammed İkbal'in çok güzel bir teşbihi var.
Ana karnındayken çocuğa hadi dışarı gel, orası karanlık desen inat eder diyor. Yok burası.
En güzel yer burası der tabii.
Ekmek elden, su gölden. İnşallah siz de anne olursunuz. Cenab-ı Hak hayırlı evlatlar nasip etsin.
İnşallah Allah nasip etsin.
Gelmez. Doğarken de ağlar. Gelmemek için ağlar. Dünyaya gelirken de ölüyorum zanneder.
Ya bir bebek dünyaya gelirken aslında ölüyorum mu zanneder?
Tabii dünyasını terk ediyor.
Doğru, doğru.
Dünya, yeni bir dünyaya gelirken ölüyorum, ölüyorum diye ağlar diyor. Bu dünyada yaşar, alışır buraya da. Öbür tarafa gel derler. Bu sefer yine ölüyorum, ölüyorum diye ağlar. Halbuki o bir dirilmedir diyor. Ölüm değildir.
Ya
Gerçek hayata gidiyor. Ölümsüzlüğe gidiyor bundan sonra. Biz şimdi bu hayattan sonra ölümsüzlüğe gidiyoruz inşallah. Kişi vefat ettikten sonra ruh bedenden ayrılır. Ama ölü cenaze takip edilirken kim kendisini takip ediyor, kim geliyor fark eder.
ruh bilir mi?
Ayak seslerini duyar şeklinde bir hadis var.
Farkında mıdır? Duyar.
Ama
Ruh bedende midir o artık ayrılmış mıdır?
ruh bedene yakındır.
Görebilir mi bizi?
Ölüm anında henüz daha yeni ayrılmıştır.
Yakın.
Ruh bedenle çok yakın temastadır. Kabirde daha dün biz talebelerimizle de okuduk. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kâne yakul, genellikle şöyle dua ederdi. Böyle başlar Arapça lafızlar. Bilenler için de bunu arada söylüyorum ki orijinalinde bilsinler diye. Teavvüz hadisleri denir bunlara. Duada sığınma duaları, sığınma duaları. Allahümme inni e'uzu bike minel aczi vel kesel. Ya Rabbi, acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Ve minel cubni vel buhli. Korkaklıktan, cimrilikten sana sığınırım. Ve min azabil kabri, kabir azabından sana sığınırım. Ve min şerri fitnetil mahya vel memat. Hayatın ve ölümün fitnesinden, şerrinden sana sığınırım, imtihanında.
Bir şey sorabilir miyim? Siz bunları söylerken biz de içimizden telaffuz ediyoruz sizinle.
Dua yerine geçer. Tabii, tabii.
Geçiyor. Güzel.
Tabii dua yerine geçer. Dua etmiş oluyoruz aynı zamanda. Aynı zamanda zikir de yapmış oluyoruz. Dua aynı zamanda bir zikir ve ibadettir. Yani namaz kılarken nasıl sevap alıyorsak, dua ederken de duamızdan istiyoruz, doğru, onun karşılığını bekliyoruz ama o anda da ibadet etmiş oluyoruz.
Bir de ibadet sevabı alıyoruz.
Evet, onun için duayı uzun yapalım. Duada her şeyi söyleyelim, detaya inelim diyorum. İbadet çünkü. Namaz haricinde dua ederken bir zat Allah Resulü İste diyor. Adam biraz istiyor, elini yüzüne sürüyor ve peygamberin meclisine geliyor. Git iste diyor. Çok kısa istedim diyor.
Ha, devam et söylemeye, istemeye.
Devam et. Adam biraz daha dua ediyor, geliyor. Üçüncü kez yine gönderiyor. Git iste diyor. Tekrar iste. Demek ki çok isteyeceğiz. Duamız çok olacak. Duamız bol olsun.
Bir de artık sesli olacağını da öğrenmiş olduk.
Sesli olsun.
Melekleri de şahit kılmak için.
Dua da sesli olsun, Kur'an da sesli olsun.
Kur'an da sesli.
Evde okuduğumuz Kur'an sesli olursa duvarlara siner, melekler dinler. O eve bir başkası girdiğinde huzur bulur.
Bir şeyi sormak istiyorum burada hemen. Kiminin artık gözü görmüyor, Kur'an-ı Kerim'i okuyamıyor. Kimisi bilmiyor Arapça. İnternetten o kadar çok okuyan ve dinleyen var ki izleyicilerimizden. Sözünü ettiğiniz bu güzellikler oradan ses gelse yine olur mu?
Olur, aynen olur. Ama görme engelli kardeşlerimiz için mesela geçen hafta ben Sivas'taydım. Orada Sivas Gürünlüyüm.
Siz Sivaslısınız değil mi?
Görme engelli bir kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okudu. Önüne Kur'an-ı Kerim koydular ama kabartmalı kendi yazılarıyla.
Şey mi? Onların kendi. Ha.
Eliyle böyle o kadar da güzel okudu ki Abese ve tevella en câehul a'ma, hem de görme engellilere inen ayetle ilgili okudu.
Maşallah. Kendiyle ilgili.
Okuyabiliyor. Öyle Kur'anlar var. Onlar var ama teyip koydum, bilgisayarı açtım. Mutfağımızda Kur'an okunsun. Bereket olur. Yemek yaparken tamam malzeme koyuyoruz ama yemeğin içerisine aşk koymalı, ruh koymalı, dua koymalı. Yemeğin köylerimizde hep en çok bereketten bahsedilir değil mi? Evlerimizde, köylerimizde. Bereket ayrı bir şeydir.
Bereket duası var mıdır?
Vardır. Olmaz mı? Onu da söyleyelim. Bereket iki türlüdür. Bir, huzur ve sıhhate vesile olur. İki, artar, ziyade olur. Nimetin bir kişilik yemek iki kişiye yeter. İki kişilik yemek üç kişiye yeter. Mümin ağzıyla, duasıyla yerse. Ama besmelesiz, evuzu besmele çekmeden, şükretmeden, duasız, beğenmeden, tiksinerek yerse şeytanlarla birlikte yemiş olur. Orada bereket olmaz, huzur olmaz. Bir de besmeleyle, zikirle pişmiş aştan muhabbet ortaya çıkar.
Halil İbrahim sofraları olsun deriz hep.
Halil İbrahim sofrası.
Onların hikayesini herkes bilir ama belki sonra sizden dinleriz.
Tabii. Tabii.
Bu hikayeleri çok seviyorum sizden dinlemeyi. Bir tanesi cepte doğru olmayan bir dua. Ne duasıydı hocam? Siz söylediniz az önce.
Melami meşrep dua.
Yani
Allah'ım varsın birsin, ne diyeceğimi bilirsin.
bu aslında yine bir dua ama makbul olmayan dualarda makbul olanını, daha güzelini biz birazdan demeyelim.
Makbul olmayan diye garanti edemeyiz ama şöyle söyleyebiliriz. İstenen bu dua değil, Peygamberimizin sünnetine uygun değil.